Portal çerçevelerde kolon kesitlerinin atanması ve cephe kaplamasının tanımlanması. Bu dersimizde portal çerçevelerde çelik kolon tanımlanması, betonarme kolon tanımlanması, betonarme üzerine çelik portal çerçeve tanımlanması ya da betonarme baba kullanılarak üzerine çelik portal çerçeve tanımlanmasını göreceğiz. Aynı zamanda cephe kaplamasını da bu dersimizde göreceğiz. Daha önce oluşturduğumuz portal çerçeve modelimizi açarak dersimize başlayalım. Dosya, proje aç, portal çerçeve, projemiz açılıyor. Ana elemanlar, ana kolonlar, 0 noktadaki kolonlarım, yani soldaki kolonlarım ve 20 metre koordinattaki kolonlarım, yani sağdaki kolonlarım. 0 numaradaki kolonlarımı seçiyorum. Alttaki menülerim açıldı. Burada yan cephe kaplamasını değiştirebilirim. Kolon tipini yapısal çelik, betonarme ya da betonarme artı yapısal çelik olarak değiştirebilirim. Aşağıda da kolon tipi seçimime göre kolon kesitlerimi değiştirebileceğim kısım görünmekte. Burada profil seri kısmından istediğiniz tipte profili seçebilirsiniz. Programın hafızasında Avrupa profillerinin yanı sıra Rus, Amerikan ve Hindistan profilleri de tanımlıdır. Ayrıca kendiniz özel profil de tanımlayabilirsiniz. Özel I tanımlaması programda mümkündür. Özel I'ya tıklıyorum. Aşağıda tanımlanmış özel I'ların listesini görebilirsiniz. Dilerseniz siz de kendiniz özel bir I tanımlayıp bu listeye ekleyebilirsiniz. Bunun için öncelikle aşağıda hazır tanımlı olan başlıklardan bir tanesini seçiyoruz. Örneğin burada B ve TF değerleri 200'e 8 milim, 200'e 10 milim olan plakalar göreceksiniz. Buradaki B, I profilin başlık genişliği, TF ise I profilin başlık kalınlığıdır. Herhangi bir tanesini seçtiğiniz zaman aşağıda buna uygun daha önceden programın hafızasında tanımlanmış olan diğer profilleri de görmektesiniz. Kendimiz yeni bir tane ekleyelim. Artı düğmesine basıyorum. Burada H yüksekliğimi 530 olarak giriyorum. H yüksekliğim, kesit yüksekliğim burada. B ve T değerlerimi 210 olarak bırakıyorum. B, I kirişin başlık genişliği, T başlık kalınlığı, S ise gövde kalınlığı. Bunu 12 milim olarak yapıyorum. Tamam diyerek profilime ekliyorum.
Burada zaten otomatikman profilim geldi. 530, 12, 210 şeklinde. Aşağıda ise dilediğim çelik kalitesini seçebilirim. Default değer olarak S275'i bırakıyorum. Bu şekilde istediğiniz profili atayabilirsiniz. Biz şimdilik HA serisinden standart HA300'ü seçelim. Metre ağırlıklarını buradan görebilirsiniz. Sağdaki 3 noktaya basarsanız profilin mukavemet özelliklerinde göreceğiniz bir sayfa açılacaktır. Çarpıya basarak burayı kapatıyorum. Kolon tipini dilersek betonarme de seçebiliriz. Betonarme olarak değiştiriyorum. Burada betonarme kolonumun genişliği 300, yüksekliği ise 500 mm. Seçtiğimiz çelik kolon HA300 olduğuna göre taban plakası en az 500'e 500 olacaktır. Kenarlardan bir 100'er mm boşluk bırakmak sağlıklı olacaktır. Bu sebeple kolon genişliğimi 700, kolon yüksekliğimi de 700 olarak değiştiriyorum. Betonarme kalitesini C30 olarak değiştiriyorum ve pas payını da 30 mm olarak ayarlıyorum. Betonarme kolon donatıları statik hesap yapıldıktan sonra belirlenecektir. Kaplama türünü betonarme kolona uygun olarak tuğla duvar olarak değiştirebilirim. Kaplama yoku seçebilirim. Tuğla duvar yapalım. Programın içerisinde çeşitli tuğla duvarlar tanımlı. Biz Beams betonda bırakalım. Aynı şekilde 20 metre aksındaki kolonları da betonarme yapalım. Ve buradaki kaplamayı da tuğla duvar olarak değiştirelim. Değişiklikleri uygula deyip modelimi güncelliyorum. Gördüğünüz gibi betonarme kolon seçtiğimiz için yan cephe aşıkları ve çaprazlar kalktı. En kesitimize bir göz atalım. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, en kesitler, XZ-2, betonarme kolonlu bir portal çerçeve yaptık. Şimdi betonarmenin üzerine binen bir portal çerçeve yapalım. Bu sayfayı kapatıyorum. Tekrar ana elemanlar, ana kolonlar, sıfır koordinatındaki kolonlarımı seçiyorum.
Betonarme artı yapısal çelik olarak değiştirelim. Alt kısımda betonarme kolunun yüksekliğini değiştirebileceğimiz parametre penceremiz açıldı. Default değer olarak 1500 mm gelmekte. Program 1500 mm'den daha küçük bir değer girmenize izin vermeyecektir. Biz bunu 2000 olarak değiştirelim. Şu anda modeldeki kolon yüksekliğimiz 7 metreydi. Bunun 2 metresi çelik kolon olacak. 5 metrelik kısmı da betonarme kolon olacaktır. Kolon parametrelerimizi de düzeltelim. Ve 20 metre aksını da seçiyorum. Bunun çelik kısmını da yine 2 metre olarak ayarlayalım. Ve değişiklikleri uygula diyerek modelimizi güncelleyelim. Gördüğünüz gibi program aşağıdan 5 metreye kadar betonarme kolon, 5 metrenin üstünde 2 metrelik kısmını ise çelik kolon yaptı ve bu kısımlara ilgili çaprazlarını yerleştirdi. En kesitten görelim. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, en kesitler, XZ2, 7 metrelik kolonumuzun 5 metresi betonarme, üstteki 2 metresi çelik oldu. Bazen özellikle fabrika türü yapılarda alt taraftan kısa bir kolon istenir, üzerine çelik portal çerçeve yapılır. Bunun sebebi fabrika çalışırken forklift çarpması ve bu gibi tehlikeli durumlarda çelik kolonların zarar görmesini önlemektir. Programımızda bunu tanımlamak için çelik kısmının yüksekliği arttırılarak yapılacaktır. Gelin beraber yapalım. Bu pencereyi kapatıyorum. Ana elemanlar, ana kolonlar sekmesine tekrar geliyorum. Çelik kısmımın yüksekliğini arttıracağım. Bunun için 0 aksını seçiyorum. Çelik parçam 2 metre değil de bu sefer 5,5 metre olsun. 5500 mm olarak değiştiriyorum. 20 metreyi de seçiyorum. Burayı da 5500 metre olarak revize ediyorum. Ve değişiklikleri uygula düğmesine basıyorum. Bu sayede alttan 1,5 metre kısa betonarme kolon, üstüne 5,5 metre çelik kolonla olan bir portal çerçeve dizayn ettik. Gelin birlikte bunun kesitine bakalım. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, en kesitler, XZ-2, 1500 mm kısa betonarme kolonumuz, üzerine 5,5 metre boyunda çelik kolonumuz olan bir portal çerçeve yapı elde ettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.